Merhaba, pandemiye halk sağlığı bakış açısıyla kısaca bakalım. Halk sağlıkçılar pandemiyle mücadelede dört tane yöntem kullanıyorlar. Birincisi test. Çok sayıda test yapmak gerekir. İkincisi temaslının izlemi. Üçüncüsü tecrittir. Tecrit, izolasyon ve karantina altına almaktır. Dördüncüsü tedavidir. Aslında bunların tümü ülkemizde yeterince yapılmaktadır. Ancak tedavi, destek tedavi yapılmaktadır. Virüse özgü bir tedavi henüz bulunmamıştır. Aşı da öyledir. Aşı çalışmaları ve ilaç çalışmaları çok yoğun olarak devam etmektedir. Ancak özgün bir aşı ve özgün bir tedavi yöntemi yoktur. Asıl önemli olan korunmadır. O yüzden korunma daha öncelik vermemiz gerekir. Korunmada da bazı şeylere dikkat etmemiz gerekir. Örneğin temizlik. Özellikle yüzeylerin temizliği deterjanla ve çamaşır suyuyla yıkanmalıdır. İkinci olarak el temizliğine çok dikkat etmemiz gerekir. Eller sabunlu suyla yıkanmalı, usula uygun yıkanmalı, en az yirmi saniye sürülmelidir. Sabun ve su bulamazsak eğer alkol bazlı deterjanlarla veya kolonyayla geçici olarak temizlik yapabiliriz. Öksürme ve hapşırma sırasında dikkat etmemiz gerekir. Bunları yaparken kağıt mendil kullanmamız gerekir. Bir seferlik kullanmamız gerekir bunları. Eğer mendil de yoksa dirseğimizin iç kısmıyla öksürme ve hapşırma işlemini gerçekleştirebiliriz. Bir diğer önemli olan da sosyal mesafe. Karşımızdaki kişiyle en az iki metre mesafede olacak şekilde bulunmamızda fayda var. Maske çok önemli. Kalabalık bir topluma gireceksek eğer veya kapalı bir yere gireceksek mutlaka mutlaka maske takmamız gerekir. Bunlardan diğeri de evde kalmadır. Evde kalmaya dikkat etmemiz gerekir. Evde kalırken de bağışıklık sistemimizi geliştirmemiz gerekir. Bunun için de düzenli uyku, düzenli yemek yememiz ve fiziksel aktiviteyi arttırmamız gerekir. Bir de kovid on dokuz tanısı almış evde bakıma alınan hastalar için bazı önerilerim olacak. Bu hastalar eğer mümkünse ayrı bir odada izole edilmeli. Eğer ayrı bir odada bulunma imkanı yoksa eğer bu hastalar diğer kişilerle beraber olabilirler. Ancak temas olmaması için maske takmaları gerekir. Aralarında iki metre mesafe olması gerekir ve ev içerisinde hareketlilik de kısıtlanması gerekir. Ayrıca eve ziyaretçi almamak gerekir. Başka yerde ziyarete bulunmamak gerekir. Yine bu kişilerin, yani hasta kişilerin tekstil ürünleri ayrıca altmış ile doksan derecelik ısıda deterjanla yıkanması gerekir. Bu kişilerin kullandığı kişisel araç ve gereçler, bardak gibi, tabak gibi bunlar da ayrıca deterjanla, sabunla yıkanması gerekir. Semptomu olanları kendileri takip etmesi gerekir. Eğer bir bulguları varsa yüz on ikiyi ve yüz seksen dört nolu hatlar aranabilir. Biz virüsten daha güçlüyüz, mücadeleyi biz kazanacağız.